Emir odanı topla. Aferin Emir'e bak. Odasını pırıl pırıl yapmış. Emir'in sürprizi burada. Emir'e yumurtalarını götüreceğim de Emir nerede? Emir neredesin? Emir uyumuş. Efe nerede? Bakalım Efe dağınıklığını topladı mı? <gasps> Bu ne? Efe sen toplamamışsın hala buraları. O zaman sana Kinder sürprizler yok. Hayır. Koy bakalım o Emir'in. Koy bakalım. Emir'in o.
Ama ben toplarken bana şuraya ay- ayıracağım.
Sen hakkını kaybettin.
Kendim şiir şiirle yaparım. Bana ne?
Neyi sihirle yapacaksın?
Yumurta.
Senin sihir... Ay, sihirbaz çubuğun mu var? Şapkan mı var?
Ha, evet.
Nerede göster bakayım. Nerede kaldın Efe? Efe? Ha? Efe! Bunlar da ne böyle?
Örtümüzü.
E, sihirbaz şapkan var senin galiba.
Artık uçabilir. Artık uçabilir.
Bakayım. Ver bakayım.
Edemem birini.
E, bu kaplar ne? Bomboş işte. Bak bomboş. Ne olacak bunların içinde?
Kartım da var.
Bakayım. Vay.
Gör bakalım.
Niye?
Abra kadabra.
<gasps> İnanmıyorum. Nasıl bonibon oldu bu böyle?
Şimdi gerçek.
Gerçek bonibonlar.
Bak.
Lezzetli mi? Ben de yiyebilir miyim birazcık?
Hayır.
Aa, neden?
Çünkü onlar benim.
Ya, e bu bomboş kaldı. Bunda ne olacak?
Bulacağız bakalım. Ona da çikolata dolduralım.
Nasıl çikolata dolduracakmışsın? Hadi doldur bakalım.
Abra kadabra.
<gasps> Ya nasıl oldu bu böyle? Bunlardan birazcık alabilir.
Hayır.
Ya neden?
Alamazsın.
Emir'e bunları verdim diye mi bana vermiyorsun?
Onları bana verirsen ben de sana bunu veririm.
Bonibon'a karşı sürpriz yumurtalar mı?
Hı hı.
Hmm, tamam olur. Bunlar benim oldu o zaman. Yumurtalar da senin olsun. Afiyet olsun.